Evet hanımlar, hepinize kolay gelsin. Gerçekten kadınların işi çok zor ya. Yani sabah kalk, yatağı topla, kahvaltıyı hazırla, çocukların kahvaltısını yaptır, okula gönder, temizlik, bulaşık, çamaşır. Gerçekten işimiz çok zor. Bence erkeklere göre daha erken yaşlanıyoruz. Evet, erkeklerin de işleri çok zor ama bilmiyorum, bence çoğu yük kadınların üzerinde olduğunu düşünüyorum. Sizce erkekler mi daha çok yoruluyor, kadınlar mı? Neyse, ben kısacası videomu özetleyeyim. Bu benim günlük rutinlerim. Malum elektrik faturalarından dolayı hepimiz balık istifi gibi aynı yerde uyumak zorunda kalıyoruz. Sabah kalkıyorum, yatakları topluyorum, kahvaltıya hazırlıyorum, kahvaltımızı yapıyoruz. Çocuğu okula gönderiyorum. Sonra evde günlük rutin işlerimi yapıyorum, temizliğimi yapıyorum. Ve gerçekten dört tane çocukla bu kadar işin altından kalkmak benim için çok zor oluyor. Bazen çok yoruluyorum.